Herkese merhabalar. Bugün bire on altı oranında küçültülmüş Bruder J L G iki bin beş yüz beş Manitou'nun kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. J L G iki bin beş yüz beş bize böyle bir kutuyla geliyor gördüğünüz gibi. Tasarım olarak oldukça güzel. İşlevleri de oldukça iyi. Fonksiyonel bir Manitou. Farklı versiyonları da var. Onlardan tercih edilebilecek güzel bir versiyon bu. Şimdi kutusundan çıkartalım. Bir tane kitapçığı var. Kutusunu kenara alıyorum. Evet, J L G iki bin beş yüz beş Manitou'muz bu şekilde. Görüyorsunuz. Oldukça güzel bir tasarıma sahip. Şimdi özelliklerini incelemeye geçelim. Tabii öncelikle şu kısımdaki bölümü kesiyorum. Ölçülerinden devam edelim. Aslında internette ölçüleri belli. Kolaylıkla bulabilirsiniz ama biz de şöyle kabaca bakalım. Kepçesinden buraya kadar, tekerleklere kadar yaklaşık otuz otuz bir santimetre ama arka uçtaki şu bölümü de dahil edersek otuz üç otuz üç buçuk santimetreleri bulabiliyor. Yüksekliğine bakalım. Yüksekliği de gördüğünüz gibi on iki buçuk on üç santimetre arası genel olarak. Genişliğine de bakmak istiyorum. Genişliği de on dört santimetre civarı. Yani ölçüleri oldukça güzel. Şimdi de özelliklerine geçebiliriz. Şu kısımda bir aynası var. Hafiften iterek aynasını açabiliyoruz. Ayrıca kapısı var. Kapısını da açabiliriz. Kapı ve iç tasarımı oldukça hoş gözüküyor. Şöyle biraz yakından bakalım. Kapısı da güzel tasarlanmış. Tamamen cam görünümlü güzel bir plastikten yapılmış. Kapandığında tık diyor zaten, sesi duyuyorsunuz. İçerisinde bir direksiyon var. Şu kısımlarda yine güzel camdan yapılmış. Yani oldukça güzel bir tasarıma sahip. Malzeme kalitesi zaten Bruderler de oldukça güzel. Bunun da malzeme kalitesi gördüğünüz gibi son derece güzel yapılmış. Tekerlekler yumuşak plastikten yapılmış, esniyor. Son derece güzel. Buralardaki plastikler de tahmin edeceğiniz üzere oldukça güzel. Şu kapı kısmını ben oldukça çok sevdim. Buraya Bee World karakterlerini kolaylıkla koyabiliriz. Şu kısımdaki detaylar da son derece güzel. Kapının açması kapaması da oldukça iyi. Şimdi şu tarafa çeviriyorum. Mekanizma olarak, yani fonksiyonel özellik olarak bir tane burada, bir tane burada, biri burada ve biri de burada olmak üzere dört tane kolu var. Bunların hepsi çevirmeli kol. Şuradaki kol ile tekerlekleri kontrol ediyoruz. Tekerlekleri istediğimiz tarafa çevirebiliyoruz. Dolayısıyla Manitou'ya istediğimiz manevrayı kolaylıkla verebiliyoruz. Yani manevra kabiliyeti oldukça iyi, son derece iyi. Yani hatta benim gördüğüm Bruder oyuncaklarında arasında manevra kabiliyeti en iyi oyuncak diyebilirim. Yani şu kısımdan yönetmesi oldukça güzel ve kolay. Gördüğünüz gibi kolaylıkla yön verebiliyorum. Bir diğer kısım şu uç. Buradan devam edelim. Bu kısımla kepçeyi gördüğünüz gibi aşağıya yukarıya kaldırabiliyoruz. Diğer uç ise şurası. Burayı çevirdiğimizde gördüğünüz gibi kepçe kısmını biraz şöyle ileriye alayım. Kepçe kısmını ileriye kaydırabiliyoruz. Kaydırma miktarı bu kadar toplamda. Şimdi arka kısmına geçiyorum. Arka kısmında da bir kol var. Şimdi bunu çevirerek bakalım. Bunu çevirdiğimizde ise bakın kepçe kısmı havaya kalkıyor. Bu kısım da oldukça güzel. Yani son derece fonksiyonları güzel tasarlanmış. Bakalım ne kadar çevirebileceğiz. Evet, güzel. Oldukça yükseğe kalkıyor aslında. Hatta evet, son seviye bu kadar. Bu kadar yükseğe kaldırabiliyoruz. Bir de şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi açı oldukça geniş bir açı. Yüksekliği de oldukça güzel. Yani oldukça yükseğe kalkıyor. Şimdi burayı birazcık indirelim. Şu kısımdaki bölümden indiriyorum kepçe kısmını.
Şöyle, yani şu uç kısmının toplanmasıyla birlikte görünümü de bu şekilde. Biraz şöyle alayım görmek için. Gördüğünüz gibi son derece güzel. Şimdi arka kısmından biraz indiriyorum. Bu arada yukarıdayken şu kısmı tekrar çevirerek ne kadar indirebildiğimize bakalım. Kepçe kısmını. Evet, içerisine alınan bir kumu boşaltacak kadar, aşağıya kadar dökebilecek kadar inebiliyor. Bu, bu da güzel, güzel bir mesafe. Tabii önce bunu kaldırıp sonra burayı indirmemiz daha uygun olur. Yoksa tam olarak aşağıya kadar inmeyecek. Yani bu haliyle yere değecek. Şimdi bizim kepçe kısmını toplamamız gerekiyor. Evet, bu kısmı da topladım. Güzel. Yani ben fonksiyonlarını oldukça beğendim. Biraz daha indiriyorum. Şuradaki ayna detayları da çok güzel. Tabii kırılma olasılığı var elimizin çarpmasıyla birlikte falan ama güzel yapılmış. Zaten orijinalinde de böyle olduğu için muhtemelen böyle tasarlanmıştır. Ayrıca şu çevirdiğimiz düğmeler oldukça sağlam. Ama arka kısımdaki kısmında yine kırılma olasılığı var. Şu dönen kısmında. Onun dışında kırılma olasılığı olan çok fazla bir yer yok. Son derece sağlam gözüküyor kalan kısımları. Şimdi üstten görünümü bu şekilde. Yani tasarımı oldukça iyi. Malzeme kalitesi dediğim gibi zaten güzel. Alttan görünümünü bakalım. Alttan görünümü de böyle. Tekerler bağımsız olarak hareket edebiliyor. Arka kısmında bir römork çekmek için kullanabileceğimiz bir alan var. Bunu da römorklar için, römorkları hareket ettirmek için kullanabiliriz. Şimdi de kepçe kısmına bakalım. Kepçe kısmı zaten buradan inip kalkıyor demiştik. Ayrıca buna ek olarak buradaki kepçeyi istersek söküp yerine başka ekipmanlar takabiliyoruz. Bu özellik aslında pek çok bruder oyuncağında var. Yani kepçeli bruder oyuncağında ve diğer oyuncaklarında var. Yani ön kısmı söküp oraya başka ekipmanların takıldığı birçok oyuncak var. Bu da onlardan bir tanesi. Yapmamız gereken, tabii yine dikkatli olmalıyız. Şurada bulunan iki tane klipsi hafiften dışa doğru iterek kepçe kısmını sökmek. Yani şuralardan birazcık iteceğiz ve kepçe kısmını buradan çıkaracağız. Bu şekilde artık bu kısma istersek başka ekipmanlar takabiliriz.
Bruder'in oyuncaklarının hangi ekipmanlarla uyumlu olduğu genellikle web sayfasında var ya da satılan yerlerde ya da katalog kitapçıklarında görebilirsiniz. Uygun isterseniz uygun ekipmanları alıp montaj, montajını yaparak kullanabilirsiniz. Takması biraz daha kolay. Hafiften ittiğimizde zaten tak diye yerine geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi son derece kullanışlı, güzel bir Manitou Bruder oyuncağı. Oldukça güzel, ben çok beğendim. İsterseniz tercih edebilirsiniz, alabilirsiniz.